Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizinleyim. Size hizmet ediyorum şu anda. Antep'te çok sevdiğim nohut dürümü Ankara'da bir yerde bulduk. Ee, şimdi deneyeceğiz, tadacağız ve görüşlerimi bildireceğim, anlatacağım. Antep'te nohut dürüm normalde tırnaklı pide yapılıyor ama burada tırnaklı pide tam yapamadıkları için patlıyormuş. Lavaşa saracaklarmış. Normalde Antep'te böyle tırnaklı pidenin üstüne koyuyorlar şöyle. Ee, onu kendin sarıyorsun masada. Ayran kimin? Benim. Teşekkürler. Bu da açık ayran. Çok tatlı. Antep'te de böyle geliyor. Antepli ablam eniştem olduğu için biliyorum tatları. Şimdi bir sizin için bir fırt çekeceğim. Wow ki.
Güzel mi?
Tuzu bol. Yoğun. Çok güzel.
Kendine getirir seni.
Aynen. Leziz. Sana da alayım mı bu şeyden, evde yaparım. Ben yemeyeyim etliyse ya.
Değil değil.
Bir tane hemen, yani sadece sizin için yapıyorum. Bunu başka kimse için yapmıyorum. Ya tam ev yapımı resmen.
Allah Allah.
Hmm.
Ver bakayım az bir şey. Bura, bura nerede? Bahçeli'de.
Bura Bahçeli'de Bahçeli Ocakbaşı. Normalde Aden dürüm diye gösteriyor nohutçuyu ama onlar nohut yapmıyormuş. Burası tam Antep Ocakbaşı. Ciğer falan da var. Burada yapıyorlarmış nohut dürümü.
Bahçeli'yi bilenler burayı bilir zaten. Ara sokakta.
Aynen. Ben ilk dedim ki ekmeğin arasına, pidenin arasına nohut sarıp yemek ne kadar saçmalık, gerizekalılık falan dedim, tamam mı?
Ee.
İlk yedim, pek hoşuma gitmedi açıkçası.
Hı.
Ee, sonra beni işte Recep dürüme götürdü. Recep nohut, nohut, nohutçu Recep'e götürdüler. Nohutçu Recep'e. Orada yedim var ya. Müptelası oldum. İki ayda bir gidip yiyordum ablam Antep'te yaşarken.
Anladım.
Çok sevdim. Ee, onlar genelde böyle kahvaltıda fırın, işte fırınlarda falan ekmeği alıp işte böyle üstüne şey yapıyorlar. Ee, nohutu neydi? İlik suyuyla. İlik suyuyla mı kaynatıyorlar? Kemik suyuyla kaynatıyorlar.
Kemik suyu.
Yani böyle bir lezzet olamaz gerçekten. Normalde onların yaptığı tırnaklı pide, bunlar şimdi lavaşa yapacaklarmış. Daha ince, belki daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Ama orijinali tırnaklı pide, böyle yuvarlağımsı olay.
Tadına bakarsın.
Aynen, burada bakalım nasıl olacak.
Yer böyle.
Bu arada fiyatını da söyleyeyim. Fiyatı da yirmi liraymış dürümün. Nohut dürüm.
İyi değil mi? yirmi.
Aynen. Yani tadını bilen yer nohut dürümü. Baksana nohut dürüm, Aden dürüme gittik yokmuş orada.
Şurası girişi. Ana cadde.
Aden dürüm çıktı normalde. Aden dürüm yapıyormuş. Bir de haritadan öyle bulduk. En yüksek puanı da orasıydı diye.
Hmm.
Bahçeli'de işte oraya gittik. Onlar biz yapmıyoruz. İleride Bahçeli Ocakbaşı var. Onlar yapıyorlar nohut dedi. Buraya geldik.
yirmi lira da yani.
Nohut için fazla.
<laughs> Ama her şey pahalandı yirmi lira.
<laughs> Aynen her şey pahalı ya.
Ama yanında da işte ikramları var.
Aynen. Yanında bir şeyler getirdiler, ikramlar falan var. Ben bir de ayran istedim.
Ayranı.
İşte oradan.
Ayran kaç lira acaba?
Şu ayran çok hoş ya.
Ayran on lira falandır, on iki lira.
Bu arada nasıl çıkıyorum bilmiyorum.
İnsan güzel.
Saçım başım nasıl onu da bilmiyorum.
İyi.
Ba- bu arada bayram, Ramazan, dur, güzel bir Ramazan bayramı konuşması yapayım mı? Arkadaşlar Ramazan bayramınız kutlu ve mutlu olsun. İnşallah sevdiklerinizin yanında olduğu bir Ramazan bayramı geçirmişsinizdir. Çünkü bitti bugün son gün. Şeker tadında bir bayram geçirmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Abone olun. Abonelikten çıkmayın ya. Niye çıkıyorsunuz? Ben ne yaptım size? Ne güzel video çekiyorum.
Aynen.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Lütfen destek olun. Desteklerinizi bekliyorum. Etrafınızdaki herkese abone yapın. Teşekkürler.
Evet, dürüm geldi. Böyle. Servis.
Ben başladım.
Şöyle eğik tut biraz buraya.
Nohut, yeşillik ve soğan ve domates var içinde.
Ye bakalım.
Yedim. Güzel e, ilikle kaynatmışlar ya. Lezzetli. Antep'tekinden tek farkı ekmeği. Yoksa içinin lezzeti aynı, çok beğendim.
İçi böyle hafif sulu gibi. Güzel.
Aynen, beğendin mi?
Salata. Hmm.
Recep ilk kez yiyor. Ama bu ekmekle olmamış bence.
Niye? Hafif.
Hafif evet ama normalde yani bunun ekmeği daha kalın oluyor.
Allah Allah.
Evet. Çok güzel, çok lezzetli. Siz de yapın, deneyin.
Tadı şey gibi geliyor. Patates gibi geliyor bana.
Hı hı, hı hı. Aynen öyle geliyor.
Niye öyle geliyor hocam?
Benziyor, bilmem.
Tamam.
Çok lezzetli. Deneyin, evde yapın, mutlaka yapın.
Tamam, yiyelim bir.
Tamam.
Bakalım. Neyi? Neyi neyi bakayım?
İçinde çok az kaldı.
Ha, onu kafana diksene, bunu kafana dik.
Ayıp olur dedim.
Ne ayıbı ya?
Adamlar falan var.
Evet.
Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yedim, doydum. Şu kadar kaldı. Çünkü içini dolu dolu koymuşlar yani.
Bayağı. Biz bir porsiyon istemiştik. İki getirmişler.
İki geldi.
Ben de araya gitmesin diye, yazıktır diye yiyeyim dedim.
Yedi. Recep de yemiş oldu. Aynen.
Beni de şişirdi. Ben yoksa yemeyecektim.
Beğendim. İçini çok güzel yapmışlardı ama lavaş ekmek yakışmamış buna. Yoksa hepsini bitirirdim.
Bence gayet hafifti ama şi- yani porsiyonu çok büyük.
Aynen evet. Hafif değil mi? Çok güzel tadı.
Zurna dürüm döner yediğinizi düşünün. Onunla aynı boyda ama içi fena dolu.
Aynen, içini bayağı dolu yapmışlar. Yani şu kalınlıkta falan bayağı.
Evet.
Sevdim ben. Güzel. İçini güzel yapmışlar ama bu lavaş yakışmamış.
Deneyebilirsiniz evde kendiniz. Tariflerine bakıp ilik suyuyla pişirmek, ilik mi kemik suyuyla pişirmek en önemli ayrıntısı bunun. İçine de soğan koyacaksınız. Domates de koymuşlardı. O yüzden biraz sulu olmuştu. Değil mi?
Güzeldi işte.
Hmm, evet.
Ama ikincisini yediğimde ben kastı yani. Mide dedi ki Recep yeter abi.
Evet evet aynen. Yeter dedi Recep.
Abi yeter.
Antep'e gidip bir gün Recep'te yemek nasip olur inşallah. Nohutçu Recep.
Olur olur.
İnşallah arkadaşlar.
Bu evet, bu şartlarda olur.
Sizi seviyorum. Vloglar devam ediyor. Takipte kalın.
Abone olunuz.
Abone olun. Hoşça kalın.